Merhaba değerli izleyicilerimiz, Türkiye turumuza ve sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün bizler rotamızı Erzincan merkeze çevirdik efendim.
Ben Kadir, Perdecihane işletme sahibiyim. Erzincan'da ev tekstil sektörü üzerine hizmet veriyoruz. Müşterilerimize kaliteli ürün, hızlı teslimat ve başarılı bir ekibimizle halka hizmet etmek için buradayız. Öncelikle müşterilerimizin isteği doğrultusunda evlerinin en güzel ve şık bir tasarıma nasıl bir konseptine uygun ürünler nasıl seçeriz? İç tül, zebra stor, tül stor, dikey stor, akıllı perde sistemleri, plise perde ve bunun gibi çeşitli alternatifli farklı firmalarla birlikte ürünlerimizi sunuyoruz. O ortamda hangisi daha şık, hangisi daha hoş ve müşterimizin zevkine uygun güzel bir tasarım yapmak için elimizden gelen gayreti ve çabayı sarf ediyoruz. Ölçü, montaj ve minimum bir hafta, maksimum 15 gün içerisinde takılmış bir vaziyette teslim ediyoruz.